Evet.
Şimdi aslında Briken şu elimde gördüğünüz saz diyelim, saz için bir konuşma yapmamı istedi ama başta çok kısa bir şekilde ben Briken'den bahsetmek istiyorum. Briken bundan kaç sene evvel, 30 sene oldu mu?
Yaklaşık 30 seneye.
Neredeyse 30 sene evvel bir akşam Murat Sezer'in dükkanının kapısından içeri girip sizde flamenko var gitar, flamenko gitar var mı dedikten sonra ertesi sabah orada işe başladı falan filan. Aradan geçti 30 sene. Şimdi neyse uzatmıyorum, gelelim buna. Bir şekilde web'den meb'den filan Cambridge Üniversitesi'nin Antik Enstrümanlar Müzesi galiba, değil mi? Öyle bir şey.
Evet, evet.
Briken diyor ki biz diyorlar Anadolu'da bir tane kabartma bulduk. Bu kabartmada bir adam elinde böyle gösteriyorlar fotoğrafını.
Tablet.
Böyle bir sazla gözüküyor. Bize bu sazdan yapabilir misin diyorlar. Briken de yaparım diyor. Oturuyorlar, pazarlık falan. Adamlar diyorlar işte ya fazla paramız yok falan. Yani Cambridge Üniversitesi pazarlık yapıyor. Neyse. Ondan sonra Briken bunu şöyle yapmaya kabul ediyor ve bu sırada başka bir şey oluyor. Sevgili arkadaşımız Sunay Özgür'ün apartmanının bahçesinde bir ceviz ağacı var. Bu ceviz ağacı bir şekilde kesiliyor. Niye kesiliyor tam bilmiyorum ben. Ve Sunay oradan iki enstrüman yapacak kadar parçayı kapabiliyor. Gerisi gidiyor ağacın herhalde. Nerede bilmiyoruz. Bir tane kendisine caz gitar yapıyor ağaçların bir kısmıyla Briken. İkincisini de Cambridge Üniversitesi bu siparişi için kullanıyor. Şimdi buradaki şu gördüğünüz gövde oyma ve İstanbul cevizi. Sunay'ın bahçesindeki ceviz. Kesildikten sonraki hali. Şimdi orada tabii ufak şunları söylemek çok güzel bence. Bu artık birkaç yüzyıl yaşayacak. Yani orada kendi başına bırakılsaydı belki işte ömrünü hoş ceviz kaç sene yaşar bilmiyorum ama yani çınar gibi olduğunu zannetmiyorum böyle yüzler. Neyse. Ama şimdi yaşayacak ve tepki verecek, neme de tepki verecek, ısıya da tepki verecek, okşanmasına da tepki verecek, çalınması, yapılan akorda göre tepki, her şey bunlar ayrı konular ama güzel konulardır yani öneririm. Göğüs gene yerli mi bu?
Evet.
Sedir.
Borç Karadeni.
Pardon Ladin.
Ladin. Borç Karadeni.
Anlamıyorum.
Borç Karadeni. Artvin. Artvin.
Ha ha ha. Artvin. Borç, benim memleket. Anamın memleketi. Bu tabii çok güzel, çok kıymetli, çok önemli bir ağaç. Ondan sonra şu sap Amerikan cevizi dedi bana Briken. Bunlar kemik. Değil mi? Şu beyazlar kemik.
Evet.
Burgular abanoz.
Güzel tutar akort. Ve teller koyun bağırsağı. Şimdi plastik denen şey icat edilene kadar, yani aşağı yukarı 1950'lere kadar dünyadaki aşağı yukarı bütün telli enstrümanlar, kontrbasından gitarına kadar, işte aklınıza ne gelirse, kanunundan bilmem nesine kadar hepsi koyun bağırsağından yapılan tellerle. Aslında tel de dememek lazım. Tel çünkü metal Türkçe'de şey yapıyor. Kiriş diyorlar. Ok, yay, kiriş var ya. Kiriş bunun eski adı. Ah işte uçlar böyle. Güzel konulardır. Yani öneririz. Bakın biraz daha şey yapalım. Biraz şöyle iyice de gösterelim. O tarafı, bu tarafı. Burası da böyle. Burası da şöyle. Harika. Çok inanılmaz derecede ergonomik bir enstrüman. Yani hiçbir tutma problemi falan olmuyor. Şöyle bir durum. Ve istediğiniz akorda çekebileceğiniz için yani demin ben diğer videoda biraz azdım böyle şeyde. Yani country, blues, metal, Rus müziği, flamenco, Arap gamları ne isterseniz onu, heavy metal şey ne o var ya ondan mesela çalınır yani. Aslında tabii numara buna mesela mikrofon, manyetik, yok efendim neydi o şey piezo bunun şeyin altına falan yani uçurur ortalığı. Ve şey yani hakikaten çok ergonomik bakın. Dünyada az enstrümanı böyle ellerinizi şey yapmadan tutabilirsiniz. Bricken çok güzel iş çıkartmış. Vallahi helal olsun. Bu arada tabii onu da ilave edeyim. İnanılmaz bir şey yaptı. Oyma gitarlar yapıyor. Bilgisayar, bilgisayar. Son derece uygun fiyatlarla, hadi onu da söyleyeyim. Vallahi dünyanın iyi gitarlarından bir kısmını yapıyor. Yani ben samimi olarak öyle düşünüyorum. Hadi yeter abi. Çok konuştum ben biliyorsun yani.
Çok teşekkür ederiz Murat abi. Sağ olasın. Eyvallah.
Mikrofonu aldım mı elim bırakmıyor. En korktukları şey konserlerde benim mikrofonu elime almam. Aldım mı çünkü bırakmıyorum ve konser bitiyor. Herkes gider.